Kültür ve Turizm Bakanlığı halk şairimiz, hiç kalbine hile karışmamış saf ve arı Türk, huzurlarınızda sevgili şairimiz Arif Sarıtürk. Buyurun Arif abiciğim.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri hep kardeşim biliyorum ve sizleri esasında yürekten kalbi duygularla saygı duyuyorum sizlere ve sizleri çok seviyorum.
Doğuştan mezara yolun başında, Hakk'ın mutlu kulu bir eseri ol. Halal ekmek, halal kazanç peşinde, garibin yoksulun alın teri ol. Sen sevgisiz olma sözümü dinle. Böyle düşünürsen hoşluk seninle. Yanık ney misali aşk ile inle. Sakın, sakın büyüklenme, gönül eri ol. Cahilin sözünü sakın ha duyma. Kendin beğenmişi adamdan sayma. Gözü gönlü tok ol, nefsine uyma. Şikayetçi olma, idareci ol. Ben çok emek verdim ben olmak için. Arif'i ayırma sen olmak için. Sevgi hoşgörüde can olmak için. Kendinle barışık, iyi biri ol. Kendinle barışık, iyi biri ol.